on altı Eylül'de ilk ders zili çalacak. Veliler ve öğrencilerde hazırlıklar son aşamada. Belediyeler de trafiğin yoğunlaşacağı bölgelerde alternatif seçenekler üzerinde çalışmalarını sürdürüyor. Emniyet Genel Müdürlüğü'nde de hummalı bir çalışma var. Emniyet, servis şoförlerine uyulması gereken kurallar konusunda eğitim verecek. Eğitimde sürücüler yaptıkları hatalar konusunda uyarılacak, en çok gelen şikayetlerle ilgili bilgilendirilecek. Yine sürücülere öğrencilerin iniş binişleri sırasında uymaları gereken kurallar uygulamalı gösterilecek. Bir gün sürecek eğitimde çocuklara nasıl davranılacağı, çocukların güvenliğinin nasıl sağlanacağı, aile ile iletişim, sürüş teknikleri ve ilkyardım konularında da bilgi verilecek. Emniyet özellikle okul öncesi öğrencilerin servislerinde zorunlu tutulan rehberler konusunda da dikkatli davranacak. Şoförlere rehber bulundurma zorunluluğu hatırlatılıp bulundurmayanlara ceza yazılacağı uyarısını yapacak.